Evet, merhaba arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ni anlatmaya devam ediyoruz. Şimdi Osmanlı kültür ve uygarlığını geçen videomuzda bitirmiştik. Şimdi değişen dünya dengeleri karşısında Osmanlı siyasetine bakacağız. 1595 ile 1774 yılları arasında Osmanlı Devleti'nde neler olmuş onlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar, genellikle Osmanlı Devleti'nin 3. Murat'ın ölümünden sonra, daha doğrusu Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümünden sonra 1579'dan sonra tarihçiler genel bir şey yaparlar yani duraklama dönemine girmiştir. 1699 Karlofça Anlaşması'na kadar böyle bir duraklama dönemi vardır. Şimdi Osmanlı Devleti niye duraklamaya girdi? Duraklamanın çeşitli sebepleri var. Bu duraklamanın iç ve dış sebepleri var. Duraklamanın iç ve dış sebepleri arasında neler var? Bir kere iç sebeplerinden başlarsak Osmanlı Devleti'nde yöneticilerin yetersizliği. Malum 16. yüzyılın başlarından itibaren artık Osmanlı Devleti'nde şehzadeler sancaklara gidip tecrübe kazanmıyorlardı. Kafes hayatı başlamıştı. Dolayısıyla deneyimsiz, tecrübesiz kişilerin tahta çıkması Osmanlı Devleti'nin duraklamasında önemli etkenlerden biridir. Çünkü mutlak monarşik bir yapı var. Devleti bir kişi yönetiyor. Onun da yeteneksiz, yetersiz olması önemlidir sevgili arkadaşlar. İkincisi, Osmanlı'nın en önemli sistemlerinden biri toprak sistemidir. Toprak sisteminin bozulması, yani dirlik ya da tımar sistemi dediğimiz sistemin bozulması Osmanlı'nın duraklamasındaki önemli etkenlerden biridir. Bir diğer sebep sevgili arkadaşlar, bir diğer sebep maliyenin bozulması. Tabii maliyenin bozulmasının iç ve dış sebepleri var. Bunlardan yeri geldikçe bahsedeceğiz. Sonra ordu ve donanmanın bozulması var. Osmanlı'da malum en önemli askeri güç Kapıkulu ordusuydu. Kapıkulu ordusunun bozulması, donanmanın bozulması Osmanlı'nın duraklamasında etkilidir sevgili arkadaşlar. Rüşvet ve iltimasın yaygınlaşması Osmanlı'nın duraklamasında etkilidir. Osmanlı'nın dış etkenler neydi? İşte Rusya'nın kuzeyinde, Osmanlı'nın kuzeyinde Rusya'nın güçlenmesi önemli bir etkendi. Gene coğrafi keşiflerle ticaret yollarının yön değiştirmesi önemli bir etkendi. İşte ve Avrupa'da din savaşlarının, mezhep savaşlarının sona ermesi Westfalya Barışı'yla, ondan sonra bir Haçlı zihniyetinin yeniden canlanması etkiliydi. Bunlardan yeri geldikçe tekrar zaten bahsedeceğiz. Şimdi 1595'te 3. Mehmet tahta çıkıyor. 3. Mehmet'le başlayalım. 3. Mehmet 1595 ile 1603 yılları arasında hüküm sürmüştür. 1566'da Manisa'da 2. Murat ile Sultan II. Murat ile Safiye Sultan'ın oğlu olarak dünyaya gelmiştir 3. Mehmet. 3. Mehmet sevgili arkadaşlar tarihe ne diye geçmiştir? Eğri Fatihi olarak geçmiştir. Ve şair padişahlarımızdan biridir. Adli mahlasıyla şiirler yazmıştır 3. Mehmet.
Sevgili arkadaşlar, 3. Mehmet Saruhan Sancak Bey iken 29 yaşında tahta çıkmıştır. Tahta çıktığında 29 yaşındadır. Saruhan Sancağı'ndan tahta çıkmıştır. Zaten sancaktan tahta çıkan son padişah da kimdir? 3. Mehmet'tir. Bundan sonra zaten kafes usulü başlıyor. Şimdi 3. Mehmet dönemi Osmanlı'da en büyük hanedan katliamının olduğu dönemdir. 3. Murat öldüğü zaman hayatta 20 tane oğlu, 27 tane de kızı vardı. 100 küsür tane çocuğu vardı. 102 tane yanlış hatırlamıyorsam. 102 tane çocuğu vardı. Bunlardan bir kısmı erkenden ölmüştü. Hayattayken 3. Murat 20 tane oğlu, 27 tane de kızı vardı. 3. Mehmet tahta çıktıktan sonra önce kendi oğlu Şehzade Mahmud'u ve annesini öldürtmüş. Cülus töreninin ardından da 19 kardeşini öldürtmüştür. Kardeş katli yasasına uygun olarak ne yapmıştır? Gene Hammer'in anlattığına göre, yazdığına göre hamile cariyelerin bir kısmını da Marmara'ya atmıştır sevgili arkadaşlar. Yani tarihin gördüğü en büyük hanedan katliamı 3. Mehmet döneminde gerçekleşmiştir. Şimdi 3. Mehmet tahta çıktığında dönemin en önemli sorunu kendisi tahta çıkmadan önce babasının döneminde başlayan Avusturya savaşlarıdır. Yani babasından miras kalan bir Avusturya savaşları var. Tabii 3. Mehmet tahta çıktığında bu miras kalan savaşlarda henüz ciddi bir kayıp yaşanmamıştı. Fakat Erdel Prensliği, işte Eflak Boğdan Voyvodalıkları ne yaptılar? Avusturya lehine bir kutsal ittifak oluşturdular. Bu da Osmanlı'yı ne yaptı? Zor duruma düşürdü. Şimdi 3. Mehmet Vezir-i Azam Ferhat Paşa'yı Erdel seferine gönderdi. Başarısız olunca da onun yerine eski veziri Sinan Paşa'yı tekrar Vezir-i Azam yaptı. Sinan Paşa Eflak'ın büyük bir bölümünü ele geçirdi ama sefer dönüşünde yaptığı çok ciddi bir hata Osmanlı'nın önemli askeri unsurlarından biri olan sevgili arkadaşlar Akıncı Ocağı'nın ortadan kalkmasına neden olmuştur. Nasıl oldu bu? Tuna Nehri'nde işte bir tahta köprüden geçerken geride kalanları pek dikkate almamışlar ve Eflak Voyvodası Mihail'in saldırısına uğramışlar ve Akıncılar imha olurcasına ne yapmıştır? Bir zayiata uğramıştır. Ve tarihçilerin gene yazdığına göre sevgili arkadaşlar 100 bine yakın Akıncı atı telef olmuştur. 100 bine yakın Akıncı atı telef olmuştur. Bu tabi burada şeklen 1800'lü yıllara kadar, 1826'ya kadar Akıncı Ocağı devam etmiş ama burada zaten Akıncı Ocağı ortadan kalkmış. Onların görevlerini sınır boylarındaki Serhat kulları ile Kırım askerleri üstlenmiştir. Yani aslında burada Akıncılar ortadan kalkıyor. Onların görevini Serhat kullarıyla Kırım güçleri üstleniyor. Bu önemli bir unsurdur sevgili arkadaşlar. Ama tamamen ortadan kalkışı 2. Mahmut döneminde 1826'dır. Şimdi Boğdan'da bir isyan başladı. Boğdan'da başlayan isyan kısa sürede bastırıldı. Bu durumdan, Boğdan'da çıkan isyandan yararlanan Leh Kralı Sigismund Boğdan'ı işgal etti. Daha sonra anlaşma yapılıp Boğdan boşaltıldı ve Boğdan'ın voyvodası değiştirildi sevgili arkadaşlar. 1595'te 80 bin kişilik Avusturya ordusu Lala Mehmet Paşa komutasındaki Osmanlı ordusunu bozguna uğratarak Estergon Kalesi'ni ele geçirdi. Ardından Estergon'dan sonra Vişegrad düştü. Baskılar sonucu padişah bizzat ordunun başında sefere çıkmaya karar verdi ve sevgili arkadaşlar 1596'da ordu İstanbul'dan hareket etti ve Eğri Kalesi fethedildi. İşte onun için de diyoruz ya 3. Mehmet'e ne ünvanı verilir? Eğri Fatih diye anılır, o ünvan verilir. Eğri Kalesi'ni aldı. Şimdi bu arada Haçova'da Hadım Cafer Paşa Avusturya ordusuna yenildi. Eğri'den bu sefer padişah nereye hareket etti? Haçova'ya hareket etti. Oraya geldi. Fakat 3. Mehmet'in burada yoğun bir çaba, yoğun bir gayret göstermesine rağmen Osmanlı ordusu maalesef yenildi. Ama işte bu arada Osmanlı ordusu yenilince Avusturya ordusu ganimete daldı. Avusturya ordusu ganimete dalınca bunu da fırsat bilen Çağlazade Sinan Paşa ile Kırım kuvvetleri var gücüyle saldırdı ve Osmanlı'nın burada Haçova'da aldığı yenilgi neye dönüştü? Bir zafere dönüştü sevgili arkadaşlar. Burada Çağlazade Sinan Paşa önemli bir zattır. Devşirme kökenli bir devlet adamıdır. Dönemin en önemli entelektüellerinden biridir Çağlazade. Onun İstanbul'da Cağaloğlu semti onun adıyla anılır zaten. Yaptırdığı bir hamam vardır. İstanbul'daki önemli mimari unsurlardan biridir gene sevgili arkadaşlar. Evet, burada padişah dediğim gibi Haçova'ya geldi ama yenildik. Ganimete dalınca Çağlazade Sinan Paşa ve Kırım kuvvetleri bu yenilgiyi zafere dönüştürdü. Sevgili arkadaşlar, Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında gerçekleşen bu savaşlar 1606'daki Zitvatoruk Anlaşması'na kadar ne yapmıştır? Devam etmiştir. Yani 3. Mehmet tahttan indikten sonra da savaşlar devam etmiş. 1606'da Zitvatoruk Anlaşması'yla bitiyor bunlar. Bu arada sevgili arkadaşlar 1599-1600 kışını Belgrad'da geçiren Vezir-i Azam İbrahim Paşa 1600 yılı başlarında harekete geçti ve Kanije Kalesi'ni fethetti. Burayı Beylerbeylik yaptı ve Tiryaki Hasan Paşa'yı da Beylerbeyi yaptı ki Tiryaki Hasan Paşa 80 küsür yaşında bir adam. Kahve tiryakiliğinden dolayı ona Tiryaki Hasan Paşa diyorlar. 87 yaşında yanlış hatırlamıyorsam bir devlet adamı, önemli bir ama komutan, önemli bir asker, önemli bir vezir. Buraya geldi, Beylerbeyi oldu. Sonra Avusturya Arşidükü Ferdinand Kanije'yi geri almak için harekete geçti. Kuşatma, Kanije'yi kuşattılar bunlar. Kanije'nin etrafı ama bataklık. Bunlar Kanije'yi kuşattılar. Kanije kuşatması yaklaşık 2,5 ay sürdü.
Tiryaki Hasan Paşa'nın zekası, onun taktikleri sonucunda Avusturya ordusu ne yaptı? Bozguna uğradı ve Avusturya ordusu oradan çekilirken bıraktıkları ganimeti taşımak yaklaşık 2 ay sürdü. Yani Avusturya ordusu, düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? 80 bin kişilik bir Avusturya ordusu var. 4-5 bin kişilik bir Kanije'de bir şey var. Onlara ek sonradan 5 bin kişi falan geliyor. Yani toplam 9 bin kişiye 80 bin kişinin bir mücadelesi. Burada işte Tiryaki Hasan Paşa'nın çok büyük gayretleri, ilerleyen yaşına rağmen müthiş zekası bu Kanije kuşatmasının başarısızlıkla sonuçlanmasına sebep olmuş. Ve Avusturya ordusunun bıraktığı ganimetleri taşımak yaklaşık 2 ay sürmüş sevgili arkadaşlar. Tabii 3. Mehmet döneminde Yeniçeri isyanı çıkmıştır. Bu isyan bastırılmış ve 3. Mehmet 1603 yılında vefat etmiştir. Az önce de söyledim, tekrar edeyim. Sancağa çıkan son Osmanlı şehzadesi 3. Mehmet'tir sevgili arkadaşlar. 3. Mehmet'ten sonra tahta kim çıkıyor? 1. Ahmet çıkıyor. 1. Ahmet de 1603-1617 yılları arasında hüküm sürmüştür. 3. Mehmet ve Handan Sultan'ın oğlu olarak 1590 yılında Manisa'da dünyaya gelmiştir. 14 yaşında tahta çıkmıştır. Burada gene ilginç bir şey var. Tahta çıktıktan sonra sünnet olmuş. Sünnet töreni yapılmış 1. Ahmet'in. 1. Ahmet kardeş katlini uygulamamış ve kardeşi Mustafa'nın yaşamasına izin vermiştir. Sancağa çıkmadan, dedik ya 3. Mehmet sancağa çıkan son şehzadeydi. 1. Ahmet sancağa çıkmadan tahta çıkan ilk padişahtır. Sancağa çıkmadan tahta çıkan ilk padişah kimdir? 1. Ahmet'tir. 1. Ahmet de gene şair padişahlarımızdan biridir sevgili arkadaşlar. Bahti mahlasını kullanarak şiirler yazmıştır. Genç yaşta 28 yaşında falan bir mide rahatsızlığından dolayı vefat etmiştir. 1. Ahmet tahta çıktığında onu bekleyen neler vardı? Bir kere Celali isyanları var. Avusturya ile olan savaşlar var. Doğuda İran ile olan savaşlar var. Yani 3 tane önemli sorun var. Bir, Avusturya savaşları, İran savaşları ve Doğuda Celali isyanları. 3 tane önemli. İran, Avusturya savaşlarıyla Celali isyanları var sevgili arkadaşlar. Şimdi o zaman Doğudan Safevi ilişkileriyle başlayalım. Şimdi Osmanlı Devleti dedik ya içeride de Celali isyanları var. Osmanlı'nın içeride Celali isyanları ile uğraşmasını fırsat bilen Şah Abbas hücuma geçmiş ve 1603 yılında Nahçıvan, Tebriz ve Revan'ı alıp Kars'ı kuşatmış. 1604 yılında da Osmanlı ordusu Bağdat'a hareket etti. Şah Abbas'ın zahire depolarını yaktırması ve ordu içerisindeki huzursuzluklardan dolayı da Osmanlı ordusu ne yapmak zorunda kaldı? Geri çekilmek, Van'a kadar çekilmek zorunda kaldı sevgili arkadaşlar.
1605 yılında Sinan Paşa Tebriz'i almak istedi ama yenildi. Gene ordu önce Van'a, ardından Diyarbakır'a çekildi. Bu geri çekiliş üzerine de Şah Abbas ne yaptı? Şirvan'ı, Şamahı'yı ve Gence'yi topraklarına kattı sevgili arkadaşlar. Tabi bu arada Celali isyanları devam ediyor. Celali isyanlarını büyük oranda halleden Kuyucu Murat Paşa ne yaptı? Safeviler üzerine sefere çıktı. Şah Abbas barış istedi ve Osmanlı Devleti ile Safeviler arasında kısa süreli bir sulh, barış dönemi başladı. Daha sonra Vezir-i Azam Nasuh Paşa döneminde Nasuh Paşa biraz daha barışçı bir politika izleyip Safevilerle pek mücadeleye girmemeyi tercih etti. Şah Abbas döneminde 1612 yılında Osmanlı Vezir-i Azam işte Nasuh Paşa bir Nasuh Paşa Anlaşması imzaladı. Ve bu Nasuh Paşa Anlaşması ile sevgili arkadaşlar 1555 Amasya Anlaşması'ndaki sınırlar tekrar kabul edildi. Şah Abbas ayrıca Osmanlı'ya 200 yük ipek vermeyi de kabul etti. Şah Abbas Osmanlı'ya 200 yük ipek vermeyi de kabul etti. Şimdi 1615'te Vezir-i Azam Öküz Mehmet Paşa Revan üzerine harekete geçti. Kaleyi ele geçiremeyip geri döndü. Bu sefer gene bu durumdan Osmanlı ordusu geri çekilince bu durumdan faydalanan Şah Abbas bu sefer de Gence'ye girdi. Gence'yi yağmaladı. Vezir-i Azam tekrar Revan üzerine sefere çıktı. Gene başarısız oldu. Öküz Mehmet Paşa'nın ikinci Revan üzerine seferi de ne yaptı? Başarısızlıkla sonuçlandı. Uzun süren savaş sonunda iki taraf da aslında bu durumdan memnun değil. Şah Abbas ne yaptı? Barış istedi sevgili arkadaşlar. Evet, geldik Osmanlı-Avusturya ilişkilerine. Şimdi dedik ya babasından 3. Mehmet devralmıştı. Orada 1. Ahmet'e devretti. 1604 yılında Vezir-i Azam Lala Mehmet Paşa önce Peş'te ardından da Vaç Kalesi'ni aldı. Estergon'u kuşattı ama olumsuz hava koşullarından dolayı ne yapmak zorunda kaldı? Belgrad'a çekilmek zorunda kaldı. Sevgili arkadaşlar 1605 yılında bu sefer Estergon üzerine yürüyen Lala Mehmet Paşa Vişegrad'ı ve Tepe'de kalelerini aldı. Estergon da ardından ne yapmak zorunda kaldı? Teslim olmak zorunda kaldı. Kuyucu Murat Paşa anlaşma için Budin'e gitti. Orada temaslarda bulundu. Budin Beylerbeyi Kadızade Ali Başkanlığındaki heyet Avusturya ile 17 maddelik Zitvatorok Anlaşması'nı imzaladı sevgili arkadaşlar. Bu Zitvatorok Anlaşması 1606 tarihinde imzalanan bu Zitvatorok Anlaşması'nın maddeleri neler bir bakalım. Şimdi bir kere Kanuni'den beri Avusturya'nın verdiği 30 bin düka altın vergi kaldırıldı. Bir defalığına sadece 200 bin kara kuruş ödenecek. Bakın altın ödemekten kurtuldular. Ayda, yılda 30 bin altın, sadece bir defalığına mahsus 200 bin kara kuruş ödeyecekler.
Biliyorsunuz daha önce İstanbul Antlaşması'yla Avusturya Arşidükü Osmanlı sadrazamına denkti. Şimdi bu üstünlükte ne yaptı? Sona erdi. Osmanlı Padişahı ile Avusturya İmparatoru eşit sayılacak ve imparatora kral yerine Roma Çesarı denilecek sevgili arkadaşlar. Tabi bu anlaşma ile Osmanlı Devleti'nin İstanbul Antlaşması ile başlayan Avrupa'daki üstünlüğü, Avrupa karşısındaki üstünlüğü ne yaptı? Sona erdi sevgili arkadaşlar. Yani Zitvatorok Antlaşması İstanbul Antlaşması'yla 1533'te İstanbul Antlaşması'yla başlayan Osmanlı üstünlüğü, Avrupa karşısındaki Osmanlı üstünlüğü 1606 Zitvatorok Antlaşması'yla ne yaptı? Sona erdi sevgili arkadaşlar. Evet, dedi ki üçüncü önemli sorun 1. Ahmet dönemindeki neydi? Celal isyanları. 1. Ahmet döneminde Tavil Ahmet, Canbolatoğlu Ali, Kalenderoğlu gibi önemli isyanlar çıktı. Canbolatoğlu Ali Lübnan'da Dürzü Şeyhi Mağanoğlu Fahrettin ile birleşmiş ve bunlar nüfuzlarını ta Çukurova'ya, Adana'ya kadar ne yapmışlardı? Yaymışlardı. Kalenderoğlu Adana'da şehre sokulmayınca isyan etmiş. Tavil Ahmet ise Şehri Zor, Harput ve Bağdat dolaylarını ne yapmış? Ele geçirmiştir sevgili arkadaşlar. Şimdi tabii Kuyucu Murat Paşa Celal etkisini büyük ölçüde ne yaptı? Ortadan kaldırdı. İran Celallilere kucak açtı. Kuyucu Murat Safeviler üzerine sefer düzenleme bahanesiyle ne yaptı? Celali reislerini orduya katılmaya davet etti. Şimdi Safeviler de ne yapıyor? Celali'den faydalanıp Osmanlı'nın iç karışıklıklarından buradan ama Kuyucu Murat Paşa da Celali reislerini, Celali şeylerini, elebaşlarını orduya katılmaya davet etti. Onlar da gelince onları ne yaptı? Orduya katılmaya davet edince onlar da gelince onları ortadan kaldırdı. Kuyucu Murat Paşa'ya zaten Kuyucu lakabının verilmesinin bu Celali isyanlarında isyancıları kireç kuyusuna doldurduğundan dolayı verildiğinde söylerler. Başka bir şeye göre de, rivayete göre de atıyla İran savaşlarında bir kuyuya düştüğü için Kuyucu Murat Paşa diye anıldığı bilinir. Öyle rivayetler var sevgili arkadaşlar. Şimdi 1609 yılında bir adaletname çıkarılmış ve boşalan köylerin yeniden iskanına uğraşılmıştır. Şimdi arkadaşlar Osmanlı'da bu Celali isyanlarından dolayı birçok köy ne aldı? Boşaldı. Bu boşalan köylerin tekrar iskanına çalışılmıştır. Bu da 1609 yılında çıkarılan bir adaletname ile sağlanmaya çalışılmış. Şimdi 1. Ahmet döneminde Akdeniz'de de çeşitli gelişmeler olmuş. Neler var Akdeniz'de? İspanya Krallığı ile Toskana Büyük Dükalığı ve Malta Şövalyeleri ile bunlar ne yapıyorlar? Akdeniz'de Osmanlı sahillerine baskınlar yapıyorlardı. Kaptanı Derya Öküz Mehmet Paşa önce Hristiyan devletlerle işbirliği yapan Mağanoğlu Fahrettin'i, ardından da Kıbrıs havalisinde Malta korsanlarını ne yaptı? Yenilgiye uğrattı sevgili arkadaşlar. Daha sonra Kaptanı Derya Halil Paşa Malta'ya asker çıkardı. Trablusgarp'ta da mahalli Levent Reisi Sefer Dayı'yı bertaraf etti, ortadan kaldırdı.
1. Ahmet döneminde Lehistan ile de Osmanlı ilişkileri var. Şimdi sevgili arkadaşlar, Doğu cephesinde Safevilerle mücadele edilirken, o mücadeleye devam ederken Leh asilzadesi Samuel Boğdan'a girerek Stefan'ı kovmuştu. Bosna Beylerbeyi İskender Paşa Boğdan'a hareket etti. Samuel Koleski'yi yenerek aldığı Kazak esirlerle İstanbul'a döndü. Daha sonra İskender Paşa Lehistan ordusu ve Eflak, Boğdan, Erdel voyvodalarının kuvvetleriyle karşılaşmak üzere Turla Nehri'ne hareket etti. 1617'de Lehlerin isteği üzerine barış yapıldı. Ve bu barışa göre Kazaklar Turla'yı geçmeyecek, Karadeniz'e inmeyecek, Lehistan vergisini ödemeye devam edecekti sevgili arkadaşlar. 1. Ahmet döneminde başka ne gelişmeler var? 1. Ahmet döneminde Fransa ve Venedik ile yapılan ticari anlaşmalar yenilendi. Ondan sonra 1612 yılında Hollanda ile bir ticari anlaşma yapıldı. Veraset sisteminde değişiklik yapıldı. Biliyorsunuz Osmanlı'da egemenlik anlayışı ülke hanedan üyelerinin ortak malıydı. Daha sonra 1. Murat döneminde ülke padişah ve oğullarının ortak malıdır şeklinde değiştirildi. Fatih Sultan Mehmet döneminde ülke padişahın mülküdür anlayışı geldi. Kardeş katliyle birlikte ülke padişahın mülküdür anlayışı geldi. Ama bunlar taht kavgaları ne yapmadı? Çözümleyemedi. 1. Ahmet döneminde de Osmanlı veraset sisteminde ekberiyet ve erşediyet kuralı, yani hanedanın en büyük ve olgun olanının tahta çıkarılması kuralı getirildi ki bu da artık kardeş katlinin ortadan kalkmasına, taht kavgalarının azalmasına sebep olmuştur. Önemli bir düzenlemedir sevgili arkadaşlar. Evet, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.